Merhaba arkadaşlar, bizlerle beraber Doors oynuyoruz.
Bu e, Habibi kadrosuyla beraber Habibi kadrosuyla beraber dört gireceğiz.
<coughs> Evet, bana göre Habibi değil ama. <coughs> Bakayım lan, çekiyor mu?
Arkadaşlar herkes bir anda konuşmasın ama ha.
on videoya başladık.
Herkes birden kızıyor.
Girin girin. Gir gir. Arda sen de gir. O, Arda var mı? Arda yaşıyor mu?
Bana da Umut bak beni ekibe
Arda.
Tamam.
koyacaksın.
Tamam.
Bugün yedi kişi Doors oynuyoruz. Aramızda sadece bana göre iki tane pro var. Bir Arda var, bir de ben varım.
Lan Fırat da Arda.
<laughs>
Arkadaşlar bakın normal şunu çıkartacaktım da. Ha ben şimdi size arkadaşlar bundaki saçmalığı göstereyim.
A
Ee,
dur dur.
Beyler hiç öyle.
Tamam, şimdi geldik. Bu ara YouTube'dan tanıdığınız Tawny Gamer var.
ben de geldim.
Çılgın Oyuncu Umo var. X Q Arda var. Bunun kanalı var.
Büyük gariban var.
Hiç adını hatırlamıyorum. Neyse. Girin girin girin. Girin girin girin. Girin. Gir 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 gir. En son ben gireceğim. Tamam. Let's go. yedi kişi Doors giriyoruz. Tamam. Tekrardan geliyorum. Az önce hiç durdurmamışım gibi. üç pro var. Fırat, Arda, ben.
Elim çekiniyor.
<laughs> Evet.
Ya boş yapıyorsunuz yarım saattir, mal mısınız?
Ee, arkadaşlar e,
Geç kanka. O lol değil, o ez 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 diyeceksin kanka. En iyisi ez.
e, şu an Doors mu?
Hepimizi attı.
Doors mu?
Hepimizi attı. Hepimizi attı. <coughs> Se o, selamun aleyküm diyecektim.
Kerem bin beş yüz puan aldı. Ben hiç alamam.
<coughs>
Vallahi benim için bir flashlight alır. Ay.
Kayıp hiçbir şey almayın, ben alıyorum.
Light Light
Benim ya benim fazla param var, hiçbir şey almayın. Ben hepsini aldım.
Ya light alsaydı ben korkuyorum.
Bende her şey var, hepsini aldım.
Eylül'den diyerek diyor.
Tamam. Şimdi ameliler anahtarı alsın da sen ne yapıyorsun? Sen amele değil misin?
Habibi grubu, Habibi grubu.
Ha bir dursanıza. Tamam.
Grubu gibi baksana maşallah.
<laughs> Eylül arkadan geliyor.
Önde bacon'la. Böyle bir oda mı vardı?
Beyler benle Arda bu oyunu bitirdik. Bir de Kerem.
Aa, bacon da bitirdi. Bacon da bitirdi.
Eylül'e ne oldu lan?
Bilmiyorum.
Ha bir de şeyleri, oyunu öğretiyoruz aynı anda.
Berrak ya.
Sucuğa.
Berra dikkatli ol bu arada.
<coughs>
Gelirse hop diye patlarsın.
Aynen. Umut'u kaybetmeyeceğiz, tamam mı? Umut'u Scratch'te kaybetmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam lan.
Ama Umut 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 Umut'a sal, Umut'a sal. Oğlum Umut'a salsaydın ya.
Ya bana ne lan, ben atsam ölürüm.
<coughs> Çalardık, çok da bir şey değişmez mi?
Bak karanlık odalarda bunun light'ı tutmuyor.
dokuz. Yani bu arada biz çılgın oyuncumlarla aynı anda kayıt çekiyoruz, o yüzden sesler karışmış olabilir.
Odayı da bir zahmet görelim yani.
Ha.
Aynen, benim video çekiyor mu? Çekiyor.
Bak al el feneri. Alıyorum.
E kim aldı?
<coughs> Benim el fenerim var, batarya bulursanız.
Ya ışığı aç.
<coughs> Oğlum Umut.
Karanlık mı lan bura?
Aha.
Dön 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 dön.
Arda bir tane açacağım.
Ka batarya var mı batarya?
Yo batarya boz var kanka. Dur gelmedi ki.
Ha bende şey var batarya.
Buradan çakmak çıktı.
Ha ama oha oğlum altın vardı ve almadınız mı? Rush mı geliyor?
E lan evet.
Girdim.
Hepimiz ge-
Ya Mişi ya. Girdin mi bile?
He Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ah!
Ya bana ne alaka
Ölmedim.
Arkadaşlar bizim amacımız olan...
Bir
Öldüm, geri döndüm. Fırtladı.
Ka aç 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 aç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ya ne olur aç.
Peki neden hala yedi kişiyiz?
Kız neredesin?
Ka sen neredesin? Aa, Bacon.
Ber Beyler iki saniye bekleyin, ben bir Berra'yı bulup geliyorum.
<laughs> Tamam git.
Gel beraber gidelim.
Git bulalım.
Gel Umut.
Tamam bu video uzun sürebilir ama bir şey olmaz. Dur lan bu video gelmesin. Oha! Yaşıyormuş. Keşke azalsaydı lan, bari kazanırdım.
Oğlum Secret'in agaları geldi ya.
Ya arkamda
Selamun aleyküm. Tekrardan.
Selam.
Takip et.
Kerem ışığı aç, ışık.
Umut. Gel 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 gel.
Beyler salın.
Ya ben bu arada pıstan kurtuldum ha. Bana zarar vermedi.
Oha! Başarımı aldın mı?
Evet, çok korkunç ama.
Helal.
Böbreğimi hissetmiyorum.
Ve ilk defa galiba buradaki herkes Seek'e götürüyoruz.
Ulan elin en önde kapı şey çıktı. Eylül direkt ölecek.
En önde sen en önde olma var ya bak hepimiz ölürüz. <coughs> Kan burada durun.
Benim dolaba gel. Birisi benim dolaba gelsin.
Dolap yok, help me. Dolap.
Eylül aç kapıyı.
Gel ben pustum bu arada.
Gelmeden çıktım tekrardan geliyor tamam. Gel Umut.
Ölmedim. Ölmedim.
Çıkıyor.
Çek çek. Ay çıkamıyorum.
Ha, çıktım.
Neredesin Umut? Oğlum o nasıl ping? Arda sen yürümüyorsun. Durun durun, rushlamayın, rushla, rushlamayın.
Eylül dur. Boş bir yapıyorsunuz, ne yaptın diyeceğim.
Anladın.
Ne oldu lan?
Ben niye öldüm?
Beyler bana salın, beyler bana salın. Ben hemen
Ana Eylül kalp krizi geçirdi lan.
Girdi.
Uyan uyan.
Ben sen dedim önden kapı açma dedim.
Diye ya.
Bu neden öldü lan?
Bunlar niye öldü lan?
size dolap bırakıyorum. Yedi kişiyiz ya.
Beşiz. Allah rahmet eylesin.
Üç.
Bunlar için bir Fatih ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Bilmiyorum Fatih.
Üç kere arka arkaya üst üste.
Geldi ya.
Neyse.
Lan Eylül.
Neyse.
Screech mi öldü?
Evet.
Eylül'ün cevabına bak.
Oha ama Screech ölmedi. Aa tekrardan geliyor.
Şey yapıyorum.
Tekrardan geliyor.
Niye bu kadar çok geliyor lan?
Gel Umut.
Bay bay. Gördüm ben o şerefsizi. Çıkıyor.
Tam çık dur bekleyin mi? Şunu açayım. İlk defa bunu lockpick'te açıyorum.
Tamam.
Üf vitamin var. Vitamin isteyen gelsin. Yukarıda vitamin var.
Ben gidiyorum.
Tamam ben de varım.
Buraya karanlık.
Kay karanlık değil Umut.
Neymiş lan?
Ben burayı ezberledim. Bir salın. Ya şurada çıkıyor. Tamam. Zaten oradaymış.
Ben yaptım yaptım gelin.
Tamam. Arda rushlama rushlama. Aynı anda gidelim.
Direkt vitamini şöyle şey yapıyorum beyler. Size bir sprint şey yapayım.
Aa C ikiye geliyoruz. otuz beşe gireceğiz bu ara.
Aa.
O arkadaşlar otuz beş bu ara. Unutmayın otuz beş. Tamam anahtarı bulun.
Beyler
<coughs> Tamam.
ben buradayım.
Anahtarı buldum. Gelin kapıya gelin. Kapıya gelin. Kapıya gelin. Kapıya gelin lan.
Tamam işte.
Geliyorum.
Burada burada. Hepiniz gelin. Bismillah.
Eylüller hemen öldü ya.
Kanka Seek gelmiyor merak etme. Ay, Seek demişim. Umut merhaba. Hatırladın mı?
Ben burada bekliyorum. Beyler ben burada çok yapıyorum bak. Santimetreyle burada. Arda orada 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 santimetreyle burada.
Umut. Ne yapacağım biliyor musun? Sağ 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 sağ.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ölecekler lan bunlar.
Ölmüyorlar ölmüyorlar ışınlıyor. Elimden eşya tutuyorum. Gel.
Beyler vitaminle koşan kim?
<laughs> Ben vitaminle koşmuyorum. Sol. Görüyor musun bu eşyayı?
Hı hı.
Benim benim. Hadi bakalım Umut, sol sol. Yanlış yol. Kimin elinde vitamin var?
Öldüm.
Allah rahmet eylesin.
Siz bitirdiğiniz zaman söyleyeyim, ben tekrardan doğayım ben. Ben bunu e, insanlarla konuşayım.
Tamam. Gel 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 gel. Te- tekrardan gel. Tekrardan gel.
Aa geldim. Aa son kapıda mı öldüm lan?
Umut bir videoyu durdursana.
Arkadaşlar şimdi Umut revive'ını kullandı ve Bacon gitti.
Bana revive kullandılar ve Bacon öldü. Ay gitti.
Geliyor. Beyler siz pusun. Beyler pus pus.
Dört dolap, dört dolap.
Tam dört ben oraya pusuyorum. Arda çalmadık dolabını ya.
Gir.
Arda hemen içine giriyor.
Gir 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 gir. Riske atma.
Çıkıyor.
Çık lan.
Bu, bu kadar erken biz ya.
Işık ışık.
Beyler sana ışık bende.
Ka Umut'un ben pro olduğunu düşünmüyorum da. Yani buraya nasıl geldin?
Ben proyum, ben proyum. Arkadaşlar bunlar bir şey bana dolayısıyla korkmamam gerek.
Ne öğrettiler?
<laughs> Çok iyi tavsiye değil mi?
Rush'ı herkes öldü. Ya ışık ışık. kırk sekizinci kapıdayız lan.
Kaç?
kırk sekiz.
Oy figürü çok güzel yapacağız.
Ya sağ.
Umut kı. Oha, Umut figüre geldi. Oha!
Beni koruyacağım değil mi? Ya ben senin arkandan geleceğim, sizin arkana
Gel.
Beyler şey yapacağım. Adı neydi? Bana sal. Tam şeyi sağ tarafı bana sal Arda.
Kan ben ben yazarım. Ben şifreyi yazarım, tamam mı? Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa Umut kendi kanalına şey geliyor. Ben de geldim de.
Geldim hadi.
Eğil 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 eğil.
Lan Arda.
Oha şop.
Dur kapıyı açmayın.
Şop. Ka benim de yok. Senin kaç lira mı? Umut'un hiç yok.
Alabiliyor musun?
Beyler bana yirmi para yirmi param eksik. Yemin ederim.
Ka birazcık ön birazcık önden gidelim. Açalım.
Bekle.
Aa, anahtar. Ama karanlıkta artık korkma. Bir de sen orada kendini flashlight alacağım da.
Bir dakika bir dakika şu radyoyu holdlayacağım bekle.
Yok ya. <coughs> Bir şey olmuyor Umut.
Açalım ama.
Açalım.
Bak Fırat hadi.
Şuraya bir bakalım.
<coughs> Bende anahtar var.
Ne çıktı lan bu?
Ne çıktı?
Vitamin. Gelin gidelim gidelim ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bari bir şey ne oldu, neyse sorun yok.
Bari geleceğe eşya bırakmayı unutmayın ha.
Yok, isteğimi kabul et.
Yukarı yukarı yukarı.
Suriyeli domates. <laughs>
<laughs> Suriyeli domates ne?
Deniyordu.
Ka burada var, burada var. Burada var.
Ben şimdi
Burada var, burada var. Burada var. Fırat burada var Fırat.
açıyor, açamam lan korktun mu diye.
Hı hı.
Ben on saniye
Tamam. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, aa yedi dakika, sekiz, dokuz, on.
Arda gel dönelim. Arda sen konuşsana lan.
Tamam.
Ay hacı aldım.
Tamam, bekleyin bekleyin bekleyin. Ka benim de iki yüz elli lira mı olsun, o şeyi alalım. Hastaneye gidersek can alırız.
Aldım ben hacı aldım.
Tamam.
Ama gelirse bile on iki yapamam ya.
Yok lan ben.
Yok lan ben yaptır. Oğlum Atatürk.
Ne? Ne gördün?
Ha bir salsana.
Halt gelirse ben belki çıkarım.
Ama halt gelirse vitamin iç ya. Varsa. Kadın paraları alma, paraları alma. Benim az kaldı.
Ya.
Gizli son değil.
Ya ışık.
Benim ışık bitiyor. Allah rahmet eylesin şimdi.
Beyler ben
Ha ama
Beyler benim canım çok. Beyler ben durdurayım mı? O görevim var.
yok, durdurma durdurma.
Benim canım çok az bu arada.
Ya vitamin içsene bir tane.
Benim yarısını aldı. Ya ışık ışık.
Oğlum ışık gerek yok. Bak mesela burada mı? Ama burada Scratch gelmiyor.
Niye?
Geliyor.
Ha.
Ben
Ya.
Aa tekte tekte tekte.
Ya beni koruyun.
Dur ama bekle. Tekte buldum. Rush mı?
Ben öldük. Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.
Aa.
Hoşçakalın ve bay bay. Ben geldim artık.
Fırat sen yaşıyor musun? Tamam. Sen yaşı ama sen gittin mi?
Ben korktum çıktım.
Tabi bu. Tamam.
Ben böyle istemiyorum. Bu ne lan?
altmış sekiz. Biz kaçtaydık lan?
altmış sekiz.
altmış sekiz değiliz. Ha oğlum ben açmayayım. Benim çok az canım var. Artık senin ne kadar canın var? Beklesenize bir. Vitamin içtim. Vitamin can vermiyor muydu lan?
altmış ikiye gireceğiz kanka, altmış iki altmış iki.
He.
Oraya gireceğiz.
Ben ölürüm. Arda sen gir.
Arda gir. Arda gir, senin canın full be.
Video bitmesin. Senin canın full Arda gir.
Arda gir.
Arda hadi. Bu görev senin. Bu görev senin Arda hadi. Biz yapamayız. Bizim canımız yok oğlum. Lan. Vay hain. Arda özür dileriz. Ya, canın yarısını aldım ama. Ay aldık ama.
Çocuk hayattan soğudu, çocuk konuşmayı unuttu.
O zaten konuşmuyordu.
Bir dakika lan. Bunda yok. Ya var. Ben gap kutu açacağım.
Bana Mako Mako.
Tamam. altmış beş. <coughs> Gelin hızlı bitiriyoruz bugün. altmış altı. altmış yedi. Aa geliyor geliyor.
Eylül videoyu sen ve profile çıkacak. Ne düşünüyorsun?
Ha gelecek.
Videoyu sen ve profile çıkacak. Ne düşünüyorsun?
Geliyor hayır.
Arkadaşlar ben Konyalı değilim.
Helal.
Ben olmasaydım üçümüz ölüyorduk.
Arap. Arap oldu. <laughs>
Hay Allah belasını böyle işin.
Doors bir. Bak bu oda için ya.
Ya ben en son ben en son short çekecektim, tamam mı? Mikrofon sesi en azda.
Hastane.
Neyse.
Aa can can can.
Neyse.
Bir dahaki düğüpe ben gireyim. Benim canım fazla. Fazla oldu.
Ulan hiçbirinizin sesi gelmemiş lan videoya.
Nasıl? Benim?
Ben göz var.
Hiçbirinizin.
Hüseyin geldi.
Ay gelmiş.
Benim de geldi. Eylül şimdi Konyalı olmadığını söyleyebilirsin.
Ka dolaba girim. Oo, ikinci sik. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de bunun editlemesi var ya.
Eylül Konyalı olmadığını söyle.
Editlemesi var bir de bunun.
Konyalı olmadığını söyle.
<coughs> Neyse ben bunu da yaparım. <coughs> Oha.
İnanalım mı?
Eylül Konyalı değilmiş. Ya ben bunu yapabiliyorum.
Evet.
Durun be.
Eylül İbrahim Tatlıses'miş. Bak bunu ciddi yapacağım, sana koyacağım.
Hadi hadi. Let's go.
Rezil olacağım.
Let's go. Let's go. Oğlum benim oyun kasıyor. Hadi bakalım. Hah tam düzeldi. Ben bundan nasıl geçeyim oğlum? O nasıl?
yetmiş dokuza gideceğiz.
Work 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 work. Arda yok.
Bin. Aldım.
Arda yok. Arda yok. Arda yok. Arda öldü.
Eylül gördün mü ben nasıl yaptım?
Oğlum dur bekle bekle. Rushlama rushlama.
Hangi kapı olduğunu bilmiyorum ve benim canım yok.
Ka benim var. Benim var. Benim var. Biz yetmiş sekize mi girdik?
Bundan sonra bir tane daha zoom açayım mı oyun oynarız.
Allahu Ekber. Tam canım vardı.
seksen iki.
Bundan sonra bir tane daha zoom açalım mı oyun oynarız tekrardan.
Tamam. Oğlum ben hala video çekiyorum.
Aga buraya gelecektik.
Biliyorum.
Ya neyse bir şey olmaz.
Bir dakika elli saniye var lan.
Aynen.
Kaçıncı kapıdasın?
Kanka dolap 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 dolabın önünde dur.
Kaçıncı kapıdasın?
seksen iki.
Ben bulacağım. Umut iyi izle bak Umut.
Ya ben çıktım köyden. Ay ben ölmüş sayılmadım lan altı F dört attım diye.
Ay beyler ben öldüm.
Tamam. Gerçekten arkadaşlar artık sadece ben yaşıyorum. Aralarındaki en pro benim demiştim. En pro benim.
Bakın bir dinleyin beni. Bundan sonra bir tane daha zoom açayım mı?
Onun.
Yine oyun oynarız.
Tamam.
Halt olamaz.
Aa ben oyunu buldum.
Oh, halt değil.
Konya Simülatör.
Yemin ediyorum halt değil.
Ben bu videoyu sonra kapatmayayım.
Aa, ışık açacağıma ışık açacağıma vitamin içtim.
Eylül ben kapağı yapacağım. Fotoğrafını çekeceğim, yarın sana göstereceğim, tamam mı?
Ben, ben
Tamam.
Konyalı arkadaş.
videodayım. Ne oluyor hala arkadaşlar, videoda bu muhabbetleri size sokacağım ama. seksen yedi.
Bak profil kapağının üstünde aldım İbrahim Tatlıses yüzünü, onu kullanacağım.
Ayıp değil mi? En başı mı gelir?
<coughs> Tekrardan gir. Çık. Gir. Teşekkür.
Teşekkür.
Oğlum ışık çalışmıyor. Bu ne?
Aa.
Işığım çalışmıyor. Ha. Vay hain. Hain Scratch. Bay bay yazamıyorum. Yazamıyorum, klavye çalışmıyor oha.
Kim yazıyor?
Hiçbir şey yazamıyorum.
Kim yazıyor lan sana?
Vardı yazdı. Ha ambush korkuttu ya. Yazamıyorum. Arda'yı bir yazsam bir yazamıyorum.
Ben çıktım ya.
Bir mum gitti galiba. Ne alaka? Ne alaka? Dolap bile yoktu. Ne alaka? Sinir krizi geçirmemi izlemek istiyorsanız şimdi izleyebilirsiniz. Lan dolap bile yoktu. Sen nasıl geliyorsun lan Rush? Lan nasıl geliyorsun oğlum? yüz, yüz dört puan vermiş. Oha lan. Lan Rush sen ne alaka ya? Dolap bile yoktu. Dolap. Oh! İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayanları yiyorum çiğ çiğ.